Herkese selam.
Evimize hoş geldiniz.
Bugün sonunda sizinle kendi evimizin turunu gerçekleştireceğiz.
Evet, beklenen gün.
Evet.
<laughs>
Yine heyecanlıyız tabii ki de, çok heyecanlıyız hem de. Bugün sizinle 65 metrekarelik minik evimizin turunu yapacağız. Ve bu ev turunda herkesin de çok şaşırdığı, işte bu evde nasıl yaşıyorsunuz, çok küçük değil mi falan diye cümleleri hep duyuyoruz arkadaşlarımızdan. Biz size bunları tek tek anlatacağız.
Küçük tüyolar vereceğiz nasıl yaşanıyor. Aslında Instagram videomuzda birazcık paylaşmıştık. Küçük alanları nasıl daha geniş gösterebiliriz diye. Kendi evimizden de örnekler vermiştik. Bugün aslında tamamını göstermiş olacağız size.
Aynen, deneyimleyerek nasıl olduğunu ve nasıl mutlu olunduğunu size aktaracağız. Ben önce bir evin lokasyonundan bahsetmek istiyorum size. Biz işte Milas ilçesi Güllük Mahallesi'nde yaşıyoruz. Ofisimiz Milas merkezde bizim. Herkes dedi ki işte neden oradasınız? İşte git gel zor olmuyor mu? Valla bunu bilerek yapmadık. Şartlar bunu gerektirdi ve geliştirdi diyebilirim. Ben hiç bilmiyordum. Fatma'nın hayali Güllük'te yaşamakmış her zaman.
Çocukluk hayalimdi.
Ben de ilk evimi buradan almak nasip oldu. Dedim ki Fatma böyle bir hani Güllük'te evimiz var ve hani burada yaşamaya ne dersin dediğimde sen ne diyorsun Oğuzhan? <laughs> Hani benim zaten hayalimdi.
Beni dünyanın en mutlu kadını yaptı. <laughs>
Derken işte biz kolları sıvadık ve evi böyle zeminleri kırarak, tavanları düzenleyerek
Ana taşıyıcıları bırakarak sadece ana taşıyıcılar kaldı. Onun dışında evin geri kalan her şeysini kırdık ve baştan yaptık.
tamamen yaz kış oturabileceğimiz bir alana çevirdik. Çünkü burası Güllük yazlık bir belde aynı zamanda. Hani çoğu Milaslıların da burada yazlıkları var. Onun için herkeste bir yazlık mantığı olduğu için hani yazlık evde oturulur mu gibisinden. Biz yaz kış oturabileceğimiz için ısıtma soğutma sistemlerini falan ona göre ayarladık. Yani yerde ısıtmalarımızı falan önceden döşedik, tayin ettik. Hani bu şekilde bir sonuca vardık. Bu sonucu sizinle paylaşmak istiyoruz. Çok küçük dedikleri için evi düşündük nasıl bir tasarım olabilir, nasıl bir yaşayabiliriz diyerekten. Şu anda 2+1 bir evimiz var ama hayatım sence kaç artı kaç bu ev?
Benim için 3+1.
Yani çok rahat 3+1 konforunda yaşayabiliyoruz evimizde. Evimizde Ve Fatma'yı <laughs> kaybettik. Çınar Bey uyandı. Videoyu benimle devam etmek durumundasınız. Şu anda huzursuz. İki sendromunu yaşıyoruz. Ve onlar bahçede takılıyorlar. Ben de size evi detaylıca böyle sakin sakin anlatayım istiyorum. Bahçede takılıyorlar derken şu da çok güzel bir şey. Hani evimizde hani dedim ya küçük bir ev ama evin en güzel özelliği de hani müstakil bir evde yaşamamamıza rağmen herkesin kendine ait bir girişi var. Ve o girişte de minik de olsa bir bahçe alanı var. Bu bahçe alanı hem bizler için hem de Çınar için çok büyük bir şans oldu. Hani sürekli şu anda bahçede oynamak istiyor, bahçeye çıkmak istiyor. Hani bu bizim için de güzel bir avantaj, mutluluk verici. Güllük'te yaşamama sebebimizden biri de budur. Onu da söyleyeyim size. Yavaştan sizi evi gezdirmek istiyorum. Startı verelim artık. Şu anda evimizin salon kısmındayız. Giriş kısmından sonra direkt kapımız salon ve mutfağa açılıyor. Var olan balkonu biz camla kapatıp hem de direkt manzarayı gördüğü için burayı yemek odasına çevirdik. Yemek odasında mutfakla beraber bir bağlantı kurmak istedim ve bu bağlantıyı da böyle küçük bir pencere açarak, yani servis penceresi dediğimiz bir pencereyle o bağlantıyı açtık. Ve her oturduğumda gerçekten de diyorum ki iyi ki onu yapmışız. Hani servis yapmaktan ziyade gerçekten orada tamamen bütün bir duvar görmektense hani bir açıklık görmek çok bize mutluluk veriyor. Hani ondan dolayı orayı servis penceresi olarak da kullanıyoruz. Aynı zamanda da hani bir açıklık olması da güzel bir algı yaratmış oluyor. Yemek odasının olduğu kısımda tamamen kahve içmeye yönelik olaraktan ve dönemin de simgelerinden biridir biliyorsunuz ki gaz betondan işte döşekler yapılması, oturma alanlarının oluşturulması ve bunu çok da kullanıyoruz. Ama biz bu evi tabii 4 sene önce falan tasarladık. 4 sene önce de böyle bir şey aklımıza geldi. Dedik ki biz niye buraya böyle bir tamamen seyir alanı oluşturmuyoruz ve hani burada hem kitap okurken hem kahve içerken ben <laughs> manzarayı niye kaçıralım ki dediğimiz için hani orada da böyle bir oturma alanı oluşturduk ve gerçekten bizim için çok keyifli bir alan oldu orası da. Aynı zamanda orası Çınar için de çok keyifli bir alan oldu. Sabahları kalktığımızda direkt beraber orada hani hem o da çok seviyor herhalde, bilmiyorum. Cam kenarında orada arada bir köpekler falan da gezindiği için onlara da bakıyor. Suyunu orada içiyor. Biraz keyif yapıyor. Daha sonrasında oyun alanına tekrar geçiyor. Oyun alanı dediğimiz salonumuz <laughs> oluyor. Tekrardan buraya geçiş yapmış oluyor. Yemek odasından direkt mutfak kısmına geçtiğimizde biz mutfağı burada ikiye böldük aslında. Nasıl ikiye böldük? Buzdolabından sonrası kısmını kirli alan olarak düşündüğümüz hani yemek yapılma, pişirme ve yıkama kısmı olarak yaptık. Salon kısmında ise kahve bölümü ve tabii ki de evin dediğim gibi hani küçük alanlar var ve biz bunları büyütmek için ne yapmamız lazım? Bunu bir önceki videoda da size anlatmıştık ya, hani Boydan boya dolap sistemleri oluşturacağız ve dolapların içine koyabildiğimiz kadar eşyalar koyacağız. Bu kısımda da hem kahve bölümü hem vitrin oluşturduk. Yanlarına da büyük dolaplar koyaraktan evin hacmini büyütmüş olduk aslında. Depolama alanı gibi bir şey oluşturmuş olduk orada. Daha sonrasında en büyük ihtiyacım benim bu evde çalışma alanı. Hani Çınar olduktan sonra daha da bu benim için ekstrem bir şart oldu. Tabii belli bir <laughs> şeyimiz oluyor. Bu şu an çok etkilendi arkadaş. Oğlan susmuyor. <laughs> Çalışma alanına çok ihtiyaç var burada. Çünkü ben geceleri çok çalışıyorum. Ve sabah çok erken kalktığım için hani erken kalktığımda çalışma ihtiyacı duyuyorum. Hani sürekli bilgisayarı aç kapa topla falan ve da yemek masasında çalışmaktan ziyade burada nasıl bir kompakt bir şey oluşturabiliriz diye düşündüğümüzde hani bizim şurada çok az bir alanımız vardı. 40 santim kadar bir fazla bir alanımız vardı. Gözümüze battı o alan. <laughs> Ve biz bu alanı nasıl değerlendiririz dediğimizde buraya güzel böyle minik bir dresuar tarzında çalışma masası ekledik. Aynı zamanda hızlı yemek yeme ve kahvaltı yapma bölümü olarak da biz bunu gerçekleştiriyoruz. Burası bizim için de güzel bir alternatif oldu. İşte sabah kalktığımızda granolalarımızı direkt hızlıca burada yiyip işe gidebiliyoruz. Hem hazırlanma alanı burada olmuş oluyor. Ve en güzel kısmı da televizyonla karşılıklı olduğunda hani çalışırken de bir şeyler izlemek istediğimde direkt rahatlıkla izleyebiliyorum. Hani burada da bu şekilde bir alan oluşturduk. Ben bunu tekerlekle yaptım. İstediğimiz zaman aynanın önüne geçirip hani orada da dekor olarak da kullanabiliriz diye düşündük. Ama bugüne kadar hiç böyle bir ihtiyacı da duymadık. Bizim ihtiyacımız şu an çok güzel karşılıyor çalışma alanı olarak da. Daha sonrasında diyeceksiniz ki arkadaki aynanın büyüklüğü ne? Benim en büyük dediğim gibi sevdiğim şeylerden biri de manzara olduğu için manzarayı hiçbir yerde kaçırmak istemedim. Oturduğumda koltuğuma sağ ve sol tarafımdan da baktığımda denizi görebilmek benim için çok güzel, ayrı bir güzellik, keyif diyeyim. Aynı zamanda evi büyütmek. Çünkü herkes diyor ki eve girdiğinde orada bir tane daha bir oda varmış gibi hissediyorum. Hani evi tamamen geniş bir algı alanı oluşturuyoruz. Çünkü şu bulunduğumuz alan o kadar küçük değil ama gene 35 metrekarelik bir alanımız var ama tabii eşyalarla, dolaplarla bu hacim gitgide küçülüyor. Ama bu direkt algıda büyüklük yaratıyor. Daha sonrasında herkesin en sevmediği ama benim çok sevdiğim bir L koltuğumuz mevcut burada. Bu L koltuktaki büyük unsurlardan biri de bunu belki de çok düşünmezsiniz tabii ki de ama tabii ben bunları koyarken, tasarlarken hep bir şeylerin yani neden ve sonuç ilişkisiyle birlikte tasarlıyorum. Bu L koltuktaki olmaktaki amaç da giriş kapımızdan direkt bir koridor oluşturmuş olmam. Hani yatma odaları, yatma bölümüne o şekilde gidiyoruz. Ve de torbalarla direkt salonun ortasından geçmektense iki koridorum var. Açık alanda koridor yapmış oldum ben burada. Mutfağıma direkt o şekilde torbalarla geçiyorum. Hani amacım L koltuktaki alanda buydu. Ve ben L koltuğu çok seviyorum. Hani çoğu kişi çay bardağı gibi diziliyoruz derler ama bence L koltukla normal iki tane üçlü koltuğun bu şekilde kullanılmasının hiçbir arasında fark yok. Sadece arasındaki fark orta alanın boş olmuş olması. Diğer türlü gene yan yana hep denk geliyor. Evlerimiz çok büyük olmadığı için. Onun yerine bence L kullanmalarında hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sevdiğimiz kısımdan biri de TV bölümümüzün olduğu alan. Çünkü bu alan tamamen bizim yani zaten çoğu yerlerde yaşam ünitesi olarak da geçiyor.
Bizim çoğu şeyimizi toparladığımız kısım oluyor. İşte kitaplarımızın olduğu bir bölüm oluşturduk. Televizyon olduğu kısmı tamamen boş bıraktım. Çünkü odak noktasını çok dağıtmayı sevmem televizyon kısmında. Ve diğer kısımda da hem kitaplarımız var, devam eden kitaplarımız, hem de içeceklerimizin olduğu bir alan oluşturduk. Alt kısımda ise minik depolama alanları oluşturduk. TV ünitemizin genişliği 25 santim ve o 25 santim içinde küçük depolama alanları oluşturduk. Haziran dolaplarımızın içinde de Çınar'ın oyuncakları mevcut. Bizim burada Fatma ile beraber bu evi tasarlarken dediğim gibi hani iç mimaride ergonomiklik bence çok önemli. Ergonomik kısmında sağ olsun Fatma dedi ki bu işin piri sensin, ben sana bırakıyorum. Ama görsel zevkler herkese ayrıdır. Yani bizim de Fatma ile zıt kutuplarda olduğumuz kısımlar oluşuyor. Mesela Fatma daha çok böyle vintage tarzı şeyleri sever. Antika ürünleri çok sever. Ben ise tam tersi daha net, sade ve düz şeyleri çok severim. Böyle net alanlar olacak, sivri keskin hatlar olacak benim gözümde. Ben de o tarz şeyleri çok severim. Biz bu evde birbirimizi match ettik. Birbirimize geldik aslında. Nasıl birbirimize geldik? Ben daha aslında net, sakin bir zemin kaplaması isterken Fatma da hani ahşap sıcaklığını görmek istediğini söyledi. Ve biz burada ahşap görünümlü seramikleri tercih ettik. Seramik diyorum çünkü yerde ısıtma olduğu için direkt laminata veya ahşaba girmek istemedik ısıyı emdiği için. Ev küçük, beyaz ve açık tonların olması çok önemli zaten. Hani daha net bir koltuk kullanmayı tercih ettiğim için Fatma o kısımlarda beni rahat bıraktı. Ben ahşaplarda işte onun kendi böyle küçük vintage aksesuarları var. İşte antika aksesuarları var. Anneannesinin evinden getirdiği, anneannesinin annesinden kalan böyle küçük çanakları falan var. O objelerle de birazcık evi hareketlendirmek istedi. Böyle birbirimize minik minik atıflarda bulunaraktan gerçekten de mutlulukla yaşadığımız bir ev haline getirdik evimizi. Tabii bizim burada gözün gördüğü kısımda çok dedim ya biraz önce hani kirli alan ve temiz alan kısmımız vardı mutfakta diyerekten. Hani kirli alanın çok hani bir tık arka plana atmış olduk. Aslında o da evin en değerli kısmı oluyor, manzara kısmı, ama tabii ki de bulaşık yıkarken, yemek yaparken onu da bakmak ayrı bir güzellik zaten. Buzdolabımızı biz burada böyle bir renkli bir buzdolabı seçmiş olduk. Renkli buzdolabı seçtik ama bizim buzdolabının en büyük özelliği de kapak renginin değişebiliyor olması. İlk başta biz antrasit rengini hani eve uyumlu ve beyaz eşyalara uyumlu olsun diyerekten o şekilde de aldık. Ama bir müddet sonra dedik ki kırmızı kapak da güzel olur bu eve diyerekten kırmızı kapağı çevirdik. Mıknatıslı onlar. İstediğimiz zaman renk değiştirebiliyoruz yani. Değişiklik oluyor yani evde duran hayattan bir tık böyle değişmiş oluyorsun. Gözün gördüğü şeyi farklılaştırmak her zaman sağlıklıdır ve güzeldir. Ben bunu da her zaman söylüyorum. Yaşam alanını sürekli böyle bir değiştirmek çok önemli. Yaşadığın alana önem vereceksin. Aslan yattığı yerden belli olur gibi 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 size bir sürü atasözleriyle bunları açıklama yapabilirim. Bu bence kendine verdiğin değerle alakalı bir şey de oluyor aynı zamanda. Yavaştan yatma bölümüne geçerken küçücük bir koridorumuz var bizim. Bu koridorumuzda bizim beyaz renkli boyayla boyamıştık. Evin tüm olan kısmında olduğu gibi. Ama daha sonrasında dedik ki hani biraz da bu dönemin de renkleri var, tonları var.
Biz bunu bir değiştirelim. Ve bu aralarda en çok tasarımlarımda kullandığım şey de duvar rengiyle tavan rengini aynı yapmak. Ve bence evi daha da büyütüyor, hacimleştiriyor da. Büyütmesinden ziyade tek tonda görmek de çok güzel bir algı yaratıyor. Koridorda o şekilde oluşturduk. İşte duvar ve tavanı aynı renkte boyayaraktan oradaki konsolumuza uygun bir renk olduğunu düşündüğüm için bu rengi tercih ettik. O konsolumuz da bizim diyeceksiniz ki bu çok küçük ve minicik. Bunda <laughs> ne var ki? O bizim için hayat kurtaran bir konsol. İşte dediğim gibi hani küçük alanlarda neler yapılabilir? O koridorda 20 santimlik yapmış olduğumuz konsolda Fatma'nın tüm kozmetik ürünleri mevcut. Aynı zamanda küçük el havlularımızın da olduğu bir alan oluşturduk orada. Evet, koridor alanımızda Fatma'nın dedesinin babasının yapmış olduğu, gerçekten de kaç yılında bilmiyorum artık ama 1910-1920 yıllarından kalma kendi işçilikleriyle yapmış olduğu bir tepsiyi de koyduk. Aynı zamanda 4 tane kadın sembolü olan tabağımız var. Bu da Fatma'nın çok yakın arkadaşı var, Derya. Onun ev hediyesi olarak bize sunduğu 4 yakın arkadaşlar çünkü kendileri. Hani simgeleyen bir tabak ve karakter diyelim artık. Tabi burada kendi anılarımızın da olduğu, mini fotoğraflarımızın olduğu bir alan oluşturduk. Evet, Çınar'ın odasından bahsetmek gerekiyorsa demiş olduğum gibi hani odaları ikiye böldük. İkiye bölünüktü pardon. Metrekarelerde birazcık oynama yaptık. 7 metrekarelik bir çocuk odası oluşturduk. Herkesin banyosu kadar olan bir metrekarede bir çocuk odamız var ama gerçekten de çift kişilik yatağımız çok rahat sığıyor. Hemnes bir yatak aldık oraya. Herkesin de çoğu kişinin de evinde ve yazlığında var olan bir yatak. Hani açıldığında rahatlıkla iki kişi olabiliyor. Saklama alanının mevcut olduğu bir yatak bu. Etrafında da iki tane dikeyde dolap yapıp üstüne de bir dolaplama sistemi yaparaktan saklama alanını arttırdık burada. Çınar doğduktan sonra ya da Çınar'ın olacağını bildikten sonra diyeyim, karşı kısmına güzel bir duvar paneli oluşturduk ve bu duvar paneli aynı zamanda boyama yaptığımızda da silinebilir bir panel. Bu bizim için çok da güzel bir şey oldu. Hani özgürce davranabiliyor odasında Çınar. Hatta ben de onunla beraber çizimler yapıyorum bu konuda da çok bizim işimize yaradı. Ve kendisine ait böyle minik bir oyuncak alanlarını oluşturduk. Mutfağını oluşturduğumuz bir alan oldu. Ve şu anda Çınar'a gerçekten de çok yeterli bir alan. Dediğim gibi küçük alanlarda nasıl hani daha fazla fonksiyonelite sağlanabilir? Gördüğümüz gibi bizim evimiz ve gördüğümüz gibi Çınar'ın odası gibi düşünebilirsiniz. Yatak odası kısmına geçtiğimizde ise kendimiz en çok revize ettiğimiz yer yatak odası herhalde. Çünkü ihtiyaçlarımız sürekli artıyor. Sığmamaya başlıyoruz. Önceden Çınar yokken Çınar'ın odasında birkaç eşyalarımız vardı. Onları tabii ki de kendi odamıza getirmek durumunda kaldığımız için de böyle dolapları ekleme yapıyoruz. Mesela yatak odası bölümünde boydan boya tamamen gardırop sistemini oluşturduk. O 2 metre kare aldığımız alanı tamamen dolaplama sistemi yapmıştık zaten. Yatak arkasında güzel bir duvar paneli oluşturduk. O duvar panelinin önüne de yine dikeyde ve fark ettiyseniz tüm dolaplarımız tavana kadar. Her zaman dediğim şey, yerden tavana kadar olan dolaplar hem Alanı büyük gösterir hem de saklama alanını zaten çoğaltıyor. Dikeyde raflama sistemi yaptık. Küçük bir komodin kısmında da telefon koymak için de bir alan oluşturduk orada. Alt kısmında da komodinlerimiz mevcut zaten. Olabildiğince fonksiyoneliteyi yüksek tutaraktan, kullanımı rahatlıkla yaparaktan genişletmeye çalıştık evimizi ve gerçekten şu anda çok rahat ediyoruz. Önceden yatak yanlarındaki o dikey dolaplar yokken arkadaki duvar paneliyle sadece koyu renkteydi o. Hakikaten küçük gibiydi. Dolap geldi. Dolap geldikten sonra Fatma ile ikimiz de dedik ki hani ev büyüdü, oda büyüdü bir anda dedik. Hani dolap gelince biraz daha küçüleceğini düşünürken tam tersi. Beyaz renk katmak orada o küçük iki tane beyaz dolabı 45 santimlik dolaplarımız onlar. Hani odayı direkt genişletti. Bu da bizi mutlu etti. Küçük şeylerle mutlu olmak <laughs> bence bu olsa gerek. Bir evde hani gerçekten de çift banyo bence olmalı. Ama olamıyorsa da banyoya çamaşır makinesi koymamalıyız <laughs> diyorum ben. Çünkü bizim banyomuz 3,5 metrekare. 3,5 metrekaredeki banyoyu nasıl değerlendirebiliriz? Hem de çünkü aynı zamanda Fatma orada makyajını da yapıyor. İşte saçımızı da yaptığımız alanlar olduğu için. Güzel bir duvardan duvara lavabo kısmını oluşturduk. Altında işte çekmecelerimizde malzememizi koyduğumuz. Diğer kısım işte duvarın arkası kısmı, duş alanımız ve klozetin olduğu bölümü oluşturduk. Ve şu anda üçümüz için de gayet yeterli bir banyo alanına sahip olduk bu konuda. Bizim evde çamaşır makinesi nerede? Ben zorunlu olmadıkça mutfağa çamaşır makinesi koymama taraftarı bir adamım. Mutfağımızda değil çamaşır makinemiz. Çamaşır makinesini biz bahçede oluşturduk. Orada küçük böyle bir çıkmamız vardı. Üst katın çıkması vardı. O çıkmayı böyle düz indirerekten minimal hem kilerimizin olduğu, bizim tüm ağır yükümüzü gerçekten de orası alıyor bizim. Hem de çamaşır makinesiyle kurutma makinesini koyduğumuz böyle çamaşır odamız oldu orada bizim. Aynı zamanda bahçeyle ilişikli olduğu için de hani kurutma kısmında makineyi kullanmadığımızda hani güneşle de kuruması gerektiğini düşünüyoruz çünkü çamaşırların. Direkt bahçede çamaşırımızı serebiliyoruz. Giriş kısmından bahsedeceğim size. Giriş kısmı direkt salon ve mutfağa giriyor bu evler. Ve ben bunu çok sevmiyorum. Hani salon ve mutfağa girmek istemedim direkt hani açar açmaz. Ondan dolayı girişten, yani salon ve mutfaktan önce giriş kısmındaki kapıdan önce minik bir cam ekranı oluşturdum. Orada küçük bir pufumuz var. Terliklerimizi koyduğumuz bir alan oluşturduk aynı zamanda. Hani böyle cam ekrana giriyoruz. Oraya girdikten sonra daha sonra salon kısmına geçmiş oluyoruz. Hani bu da bizim için ayrı bir detay olmuş oldu. Seviyoruz, mutluyuz. Küçük alanlarda yaşamak gerçekten çok güzel. Fatma'nın en çok sevdiği şey evi hızlıca toparlayabilme oluyor. Şimdi yavaştan bahçeye doğru yol alalım. Evet, bahçe alanımızdayız. Bahçe alanımızı bu sene tekrardan revize ettik. Evde en çok revize ettiğim yer bahçe alanı oluyor. Her Nisan'da bahçeyi bir revize ediyorum. Bu sefer sanırım çok da güzel oldu. Tam istediğimiz gibi oldu. Ama bahçeyi size şimdi anlatmayacağım. Part 2 olarak bahçe alanımızı size detaylıca anlatmak istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Sizden ricam beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.